Ben bitti dediğimde biter.
Bak adamların ağzına laf versin kardeşim.
O söylediklerini teker teker yutturacağız kardeşim, bekle. Tamam tamam, video başladı, video başladı. Let's go. Atla atla bota atla bota atla bota atla bota atla, herkes bota.
En düşük altı yüz kırk dört artı.
Gel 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 gel.
Şu çalıya gir, şu çalıya gir hemen.
Aha. Ay bak bu Q atacak buraya ya.
Çek şimdi.
Ah.
Lan ben çekmeyi unuttum. Fuck. Tamam, güzel güzel güzel.
Ya.
Gidiyormuş ki yapıp şurada bekleyip bir daha beş kişi şey yapayım dedim.
Aha aha aha. Eyvah.
Bekle bekle. Bekle kan korkutma lan adamı.
Yesene Q'yu. Q'yu yesen.
Aha.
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 Çek bunları da, çek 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 çek.
Allah seni ne yapsın.
Helal helal helal. Meli. Aha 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 ram. Aha.
Düşman götüne.
Aa.
Hayda. Lan bir dur minyon kesiyorsun arkadan
Kanka bu kasa beş yüz K.
Kanka bu ne kadar sıcak.
şuraya ya.
Ya hayır ya. Gir kanka, içimi hızlandır. Bir tane vurayım.
Aha.
Tamam, güzel güzel güzel. Sen hayırdır lan. Şuraya doğru dojlayacaksın. Dojlamadım. Ben de kesmedim mi bunu? Kesmedim. Tamam güzel, like that.
Nice oldu.
<laughs> Peki kesmedik mi?
Dodge'ladım ben onu bu arada.
Aha.
Bu Morgana yalan amına koyayım, tutmuyor ya.
Kanka Katarina çok iyi oynuyor ha.
Ah.
Yani uyarayım da bir anda.
Aha. <laughs>
Aa ya hayır ya. Bak.
Ya buraya aslan parçası.
Ananı. Tamam. Harbiden yalandı bu bu arada. Beyler <laughs> bu, bu video Kiana'nın videosu olacak. Bu ne lan bu böyle?
Bas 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 bas.
Aha.
Helal. Bir tane düz vurdum ona. Kaçıyor adam. Lan oğlum niye kill kalmıyor bana? Geldim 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 geldim.
Abi bilerek olmuyor.
Onların arasında kaldım ya.
Melih birden atlamadın mı buraya? Tamam tamam tamam. Gel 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 gel.
Geldi geldi geldi.
Selamünaleyküm selamünaleyküm selamünaleyküm.
Kanka.
Lan bir tane vuracağım herife ya. Ha? Bir tane de ona.
Ulan Allah sizi ne yapsın ama.
Lan bir kill alayım anasını satayım.
Allah kahretsin.
Duvara yakın durma, duvara yakın durma.
Allah'ın cezası. Öl lan.
Kes lan!
Aha içimden geçti Q'su.
<laughs> O da kalmasaydı ne gülerdim ya.
Dur la dur, daha itemleri çekmedik.
Ya abi şaka mı? Kian çok vuruyor ya.
Yazık kafana.
Abi ya toplanıp çekelim abi.
Koordineli yapmaya çalışınca olmuyor anasını satayım.
Yapmıyorsunuz ki abi. Hani hani herkes başka yerde.
Gel lan buraya sen de. Oha. Karşıda kim tek yer dedik. Karşı dışında herkes tek yiyor kardeşimizden.
Allah.
Çok kötü yenildik ya.
Oyna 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 oyna. Bam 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 bam. Oo, tekledik.
Kanka yok.
Ha lütfen. Ananı avradını ya.
Kanka.
Abi bir tek yemiyor bu. <laughs> Allah'ım be. Cenab-ı Rabbil Alemin. Devam devam devam. Dodge bir. Dodge iki. Gel lan buraya. <laughs>
Oy. <laughs> Gör gör şu adamı. Gör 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 gör.
Abi hadi ama ya.
Ben onu şey yapamıyorum ki, koşamıyorum ki direkt. Oy.
Tamam devam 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 devam.
Devam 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 devam. Ay.
Ay Allah. Gir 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 gir.
Nice.
Allah kahretsin.
A ananı avradını.
Oğlum bu Qiyana ne kadar çok vuruyor.
Çok fena bir çar ya.
Abi çıldıracağım lan, bu ne? Ne oluyor ya?
Adamlar kastı oğlum. Kiana'ya bak.
Sen de bir geber geber geber. otuz bir iki. Aha aha.
<laughs>
Geldim.
Bir saat.
Helal.
Rakam da hiç değişmiyor. Bir K dokuz yüz iki K ya.
Ah oh elhamdülillah. Geberdi şerefsiz.
Değil mi?
Kesti.
Yes, yes.
Helal.
Geldim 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 geldim.
Bir tane uzun.
Tamam, Salih gelirse artık tokat. O kim oraya atladı lan içe?
Ya abi adamın ultisinden yediğim damage'e bak ya.
Kanka tek vuruş yedim ya.
Tamam oldum ben. Şimdi aha ha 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 gel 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 gel.
Ananı sik.
Hayır, dojlayalım dedik.
Anasını avradını götünü sik.
Gel lan buraya. Tamam güzel güzel güzel.
Oy.
Kanka oldum oldum.
Ananı ya.
Tamam çok güzel.
Beni almadın.
Oha.
Ne, ne diyorsun kardeşim?
Onunuz. Hadi Melih, oynattın sen onu.
Melih'i oynattılar ya.
Hadi lan Melih.
Yap yap.
<laughs> Benim penta, penta atabilirim ha bu arada.
Abi beş yapalım. beş beş beş.
Penta atabilirim.
Aynen beş yap. beş beş beş. O ne oğlum? Bekle bekle şu çıksın. Oy.
Aa.
Aha.
Fena vuruyorum fena.
Koş ya koş koş koş. Emin.
Bu ne oğlum? Oha lan. Morgana beni kesiyor.
<laughs>
Şaka lan bu kuru.
Kanka aşağı atladım bak. Aşağı atladım geliyorum Melih. Görün beni. Tamam geldim.
<laughs> Ulan o ne lan? İki vuruş yetti. Oy. Penta mı?
Lan pentam gitti.
Penta penta penta. Yo yo hadi hadi hadi.
Dörtte dört.
Ondan ne
Kanka pentamı
Salih can bas.
avradını.
saklıyorum içeride. Al.
Beşte beş. Of be.
Helal lan sana.
<laughs> Çok güzel.
Ay.
Yarım saat içeride çeksem çekerdim, kovalattırdım kendimi.
Adamsın lan sen Gökhan. Adamsın lan.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi şunu da satıp bir yoğum aldık mı? O zaman zınk tamam. Bir de şunu. Oha öldü bir.
Oha kardeşim o ne?
Ne demek ya?
Ay.
Aa. Öldü iki.
Ay. Çektim onu.
Öldü üç. Aha ha ha tiplere bak.
Devam devam.
Tam ya. <laughs>
Oo. Oha.
Tam bu da yamuldu. Tamam çakma penta oldu bu da. Tamam şimdi.
Burada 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 burada. Ah çekemedim.
Tamam.
Oy, oğlum ne vuruyorsun lan?
Oğlum gavuru vurur gibi vuruyor.
Bir anda Berk'e geçtim. Adama geçtiğim anda bir vurdu ama.
ikide iki.
Çok iyi ya. <laughs>
<laughs> Helal ikide iki. Lee Sin ne yapıyor lan?
Gökhan sen de otuz oğlum.
Buradan koşmadık mı oraya?
Do you have any idea how fast I am? I'm fast as fuck, boy!
Lan nerede bu? Ha tamam. <laughs> Melih de kanser ha, tipe bak.
One minute, thirty-seven seconds later.
Bota atladım, bota atladım, bota atladım. ikide iki nerede? üçte üç. Aa bu kim lan?
Aha.
Aha. Eyvah.
Neye bak kardeşim, neye?
Abi bir tane daha geldi.
Adam geliyor. Aa!
Ya.
E ben kaldım amına koyayım.
Yeni anladım. <laughs> Anladım. <laughs> Ya. Ali sen öldün mü? <laughs> Ben kaldım.
Bak beni dışarıda bıraktınız ya.
dört saniye, üç saniye, iki saniye.
Ya.
Eşol eşek. Bitireceksen bitireceksin. Sen de
Ona da vur, ona da vur, ona da vur, ona da vur. Helal. Ya burada base'de bekleriz ki amına koyayım bir saat.
gelip bitirsinler.
Kanka.
Gelip o son vuruşu kule
Son vuruşu bana bırakın. İki kilim var, yirmi üç kere ölmüşüm. Bari bir gurur yaşayayım.
easy.
Ben vurdum. Daha.
Kolaydı.
Ben kaçar.
Zorlamadınız. Efsane video oldu ha. Yemin ederim. Penta da var, her şey de var.